Defa uyardım.
Sıreni konuştur.
Mesajlarda da geçiyordu tabii, hepsi var.
Nasılsın, iyi misin nene?
Yani bak bunu çıkar dedim.
<laughs>
Peki siz Soner'den niye şüphelendiniz Soner'den?
O
Yaş gitmiş, iş bitmiş.
Bitmiş ama şükür, bu o da şükür.
İçime doğdu herhalde.
Bu arada çok şükür ama şimdi gözlerim batası, gözüm dokuz tasarlandı.
Bilmiyorum ama öyle bir hissettim ki. Yani özellikle de ısrar etti, çıkarmadı onu. En sonunda e, böyle e, cep telefonunu ben aldım.
Oraya girmeyecek olan yok, biz de gireceğiz oraya. Allah iman Kur'an selameti
O arkadaş
Hoş
versin.
yemek yapıyordu.
geldiniz.
Hoş bulduk, çok sağ ol.
He.
Telefondan ben çıkardım arkadaşlıktan.
Bunları konuşturuyor. <laughs>
He.
Ve de o kişiyi de engelledim.
Allah'ım daha iyidir inşallah, bu o da şükür.
Çok şükür.
Engelledim.
Cenece kakaysın havle çıkın.
İçinde yaptım ben.
Yaş gitmiş, iş bitmiş.
Hepsini.
Bitmemiş, bitmemiş. Daha hani nefes alıyorum. <laughs> Allah ne günlerimiz var idi biliyor
Herhalde
Hala
musun?
dedim ya,
bitmemiş ama.
Ha.
içime öyle bir şüphe, şüphe doğdu ki.
Hala iş bitmiş.
Yani onu size nasıl anlatayım o anda, yani bir, yani nasıl
Tarla işi mi?
Diyelim diyelim işimiz bitti de diyelim yok.
diyeyim, refleksle yaptım ya. Refleksle yaptım.
Diyelim bitmemiş mi?
Onu hissettim yani.
Yok yok, bitmemiş, bitmemiş.
Abi ses kapanma ya.
Hissettim ben. O anda işte o yemek yaparken ben onu hemen anında çıkardım ve engelledim.
Ne zaman emanetini Allah alırsa o zaman günümüz bitecek.
Ama
Çok şükür. Bu kadar yaşamak bize yeter.
Bu kadar yeter.
Çok yaşadık, yok.
Sen benden iyi.
Çok yaşadık diye.
Allah iman Kur'an
<laughs>
Sen benden iyi görüyorsun.
selameti versin.
Ben görmüyorum pek öyle görmüyorum.
Abi yukarıda fındıkları gösteriyor Gülfem yenge.
Benim gözlerim görür.
Avlar değil dolu.
He. Benim şimdi Allah.
Gözümden görüyor, kulağımda işitiyor.
Çok şükür, çok şükür.
Ne?
İyi, Allah'a şükür diyelim, şükür.
Çok şükür.
He.
Aklı geldi başına, biraz konuştu etti de.
Nefesim çıkmıyor işte gene.
He, şimdi.
Nefes.
He. Biraz yoruldu.
Yaş gitmiş, iş bitmiş.
Yok yok, daha hala bitmemiş. <laughs>
Evet.